Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü oyuncularımızdan Gökberk Demirci ve Özge Yağız, Reyhan ve Emir isimli iki aşığa hayat veren ünlü oyuncularımızın sette başlayan arkadaşlığı zamanla büyük bir aşka dönüştü. Bizler de bu aşka zaman zaman şahit olduk. Geçtiğimiz günlerde şahitlik ettiğimiz anlardan biriydi. Büyük bir hayran kitlesi olan Özge Yağız, takipçileriyle kamera arkası gündelik hayatını sık sık paylaşıyor. Geçtiğimiz haftalarda paylaştığı bir gönderinin altına sevgilisi Gökberk Demirci'nin aşka gelmesi iki tarafında takipçilerinin gözünden kaçmadı. Özge Yağız'a olan aşkını nasıl bir güzelliktir canım aşkım yorumuyla dile getiren Gökberk Demirci bu güzel aşkı karşısına eriyoruz resmen. Özge Yağız kısa zaman önce sevgilisi Gökberk Demirci ile başrollerini canlandırdığı diziden ayrıldı. Ama bu kötü bir ayrılık değildi. Tam aksine oyunculuk performansı çok beğenilen Özge Yağız farklı bir kanala transfer oldu. Sera isimli karakteri canlandıran güzel oyuncu dün gece sevgilisi Gökberk Demirci'den sürpriz bir evlilik teklifi aldı. Uzun zamandır aynı seti paylaşan aşıklar Özge Yağız'ın başka bir diziye transfer olmasını fırsat bilerek evlilik hazırlıklarına başladı. Gökberk Demirci sevgilisine evlenme teklif ettiğini şu sözlerle açıkladı. Sadece bir evet der, bütün dünya değişir. Mutluluklarını her daim takipçileriyle paylaşan güzel çiftimize şimdiden tebrik mesajları yağmaya başladı bile. Gökberk Demirci ve Özge Yağız bir ömür boyu mutluluk diliyoruz. Düğünlerinin takipçisiyiz.